Cumhuriyet Halk Partisi Keşan İlçe Başkanı Anıl Çakır ve İlçe Yönetim Kurulu üyeleri otuz Ocak iki bin yirmi beş tarihinde açılan Keşan-Enez Karayolu'nda incelemelerde bulundu. Açılıştan iki gün sonra Kılıçköy girişindeki yolun bozulduğunu belirten Çakır, Kılıçköy'ün girişindeyiz. Keşan-Enez Karayolu'nun bir kısmı altı aydan fazla bir süredir yapılmaya çalışılıyordu. Geçtiğimiz günlerde Keşan Kaymakamı, AK Parti Milletvekili, AK Parti Keşan İlçe Başkanı ve beraberindeki heyet gelip burada fotoğraf çektirdiler. Sayın Cumhurbaşkanımızın programı uygun olsaydı belki onu da çağırabilirlerdi. Yolun açıldığını ilan ettiler. İki gün sonra yol bu hale geldi. Yola baktığınızda çamura benzer bir asfalt sermişler. Hamur olmuş yol. Açmış olmak için bu yolu bitirdiklerini söylemişler. Buradan görüyoruz ki AK Parti'nin yaptığı iş bu. Bir kere daha anlıyoruz ki AK Parti demek beceriksizlik demek. Öncelikle şunu soruyorum. altmış kilometrelik yolun iki buçuk kilometresine neden altı ay harcadınız? Liyakatli bir mühendislik ve planlama yapmadınız mı? Siz bizim sorduğumuz sorulara cevap vermiyorsunuz. O yüzden ilk soruyu ben cevaplayacağım. Hayır, yapmadınız. Ne liyakat var ne de bir planlama. Açıldıktan iki gün sonra bozulmuş bir yolun hangi standartlarda yapıldığını milletimize açıklayabilir misiniz? Siz bu yolun ihalesini hangi firmaya verdiniz de bu firma AK Parti döneminde şimdiye kadar kaç tane kamusal ihale aldı? Bozulan yolun yeniden yapılması için vatandaşımızın ödediği vergilerden ne kadar daha harcama yapacaksınız ve bu zararın ziyanın sorumlusu kim olacak? Bunun sorumluluğunu kim üstlenecek? Yol tamamlanmadan önce gerekli denetimleri yaptınız mı, yaptırdınız mı? Yaptıysanız bu denetimleri yapan kurum ve kuruluşlar kimler? Bu süreçte bu insanların ciddi bir zaman ve mal kaybı var. Bu zarar ziyanın giderilmesi için herhangi bir tazmin planınız var mı? Bu insanların zararını karşılayacak mısınız? Bu başarısızlığın siyasi ve bürokratik sorumluluğunu kim üstlenecek? Sizde üstlenecek bir yetkili var mı? Yoksa her zaman olduğu gibi AK Parti yine bu başarısızlığı sessiz kalarak örtbas mı edecek? İki gün önce sizler geldiniz, bu sanat eserinin önünde fotoğraf çekildiniz. Merak ediyorum, acaba aynı heyet gelip bugün yine burada aynı fotoğrafı verebilecek mi? Takdir Keşan halkınındır. Araçlar geçerken çok zorlanıyorlar. Birkaç ay sonra deniz sezonu açılacak ve insanlar yine mağdur olacaklar. Buradan söylüyorum, bu işi yapamıyorsunuz. Siz bu işi beceremiyorsunuz. Siz bu ülkenin bir kuruşunu dahi çöpe atma hakkına sahip değilsiniz. Hemen sandığı önünüze getirin. Millet cevabını sandıkta versin. Biz sizi sandıkta göndereceğiz de bu işleri liyakat sahibi iş ehline vereceğiz şeklinde konuştu.